Sıradan takımlar neden bazen büyük işler başarır? Crystal Palace dün tam olarak bunu gösterdi. Dün, Crystal Palace dev bir sürprize imza attı ve Wembley Stadyumunda Manchester City'yi 1-0 yenerek ilk FA Cup şampiyonluğuna ulaştı. Maçın kahramanı 16. dakikada attığı golle Eberechi Eze oldu. Bu gol, Crystal Palace taraftarlarını çılgına çevirdi. Manchester City, 36. dakikada penaltı kazanarak beraberlik şansını yakaladı. Ancak Omar Marmoush'un kaçırdığı penaltı, City'nin üzüntüsünü daha da artırdı. Bu mağlubiyet, Premier Lig'de zorlanan ve Şampiyonlar Ligi'nden erken elenen Manchester City için hayal kırıklığı yaratan bir sezonu noktaladı. Crystal Palace için ise bu, yıllarca hatırlanacak tarihi bir an. Eğer zayıf takımın kazanmasını seviyorsanız, bu maç tam size göre. Daha fazla futbol haberi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.